Ee, Ankara'dan Güven Çiğdem hocam bir konuda helallik istiyor sizden. Şimdi burada söylemeyeyim. Yani bir, bir konuda gıyabınızda konuşmuş, sonradan da onun doğru olmadığını öğrenmiş ve sizden helallik istiyor.
Ben teşekkür ederim ve helal olsun derim. Hem teşekkür ederim.
Bu bir değil, buna benzer birkaç defa şahit oldum benim denk geldiğimde. Helallik isteyen çok insan oluyor zaman zaman.
Muhsin Bey, yani bir gün böyle bakın ben Kayseri'de yirmi üç yıl vaiz, on yedi yıl müftülük yaptım. Bir gün merkezi tarihi bir caminin kürsüsünden indim. Böyle sert bakan birisi dedi ki, geldi, ee, çok aleyhinde bulundum dedi. Haksız olduğumu anladım. Helallik istemeye geldim.
Ya.
Hakkımı helal, hakkınızı helal eder misin? Helal olsun dedim. <laughs> Ne dedin, ne yaptın sormadım bile. Yani ben bu kardeşimize teşekkür ediyorum. Yani bakın yaptığının doğru olmadığını anlıyor. Sonunda helallik istiyor. Teşekkür ederim. Anamın sütü gibi helal olsun derim.
<laughs> Buyurun, buyurun işte. Yüce gönüllülük hocam, Allah razı olsun.
Ya öyle efendim.
Instagram'dan gelen sorulara bakalım tekrar. Adem Bey soruyor. O bayağı bir sorusu var galiba. Hocamıza zekatla ilgili dört sorum var. Bir. Ticari bir firma çalışanlarına dağıttığı erzak yardımlarını zekatına sayabilir mi? İki. İçki ya da kumar gibi haramları işleyen kişilere zekat verilir mi? Üç. Zekat ihtiyacı olan gayrimüslimlere verilebilir mi? Ve son olarak da kira gelirleri zekata tabi midir?
Şimdi birer birer tekrar Muhsin Bey şey yapalım.
Tekrar okuyalım hocam.
Hı.
İlk sorusu, ticari bir firma çalışanlarına dağıttığı erzak yardımlarını zekatına sayabilir mi?
Bir, diyelim ki fabrikam var.
Evet.
Çalışıyor fabrikamda insanlar. Ya ben de zekat vereceğim. Bunlar da fakir insanlar. Vereyim. Ama verirken şu duyguyu taşımamalıyım. Bak ben size zekat veriyorum. Siz de ona göre benim işime sahip çıkın. Ben de sizden bunu bekliyorum. Yani karşılığını beklememeliyim. Tamamen ben ona temliken bu senin olsun arkadaş diye veriyorum. E bunlar yakınımdaki insanlar. E ben yakınımdaki fakir insanlara elbette zekat vermeliyim ama karşılığında bir beklentim olmamalı. Ben size veriyorum ama siz de benim işime sahip çıkın. Yok. O duygu olmamalı.
Hocam burada iki sorum var benim. Bir, erzak dağıtımı ile ilgili. Erzak yardımı da zekata geçer mi?
Evet, doğru.
Geçer. Peki şunu sorayım hocam.
Elbette geçer.
Şimdi bu firmada çalışanlar sonuçta ihtiyaç sahipleri olmayabilirler. Aylıklarını alıyorlar, çalışıyorlar.
Efendim, zannederim işveren bunu biliyor. Genel olarak durumlarından haberdardır.
Hmm.
Yani zekat alabilecek durumda olduklarını bilerek veriyor.
Düşündüğü için yapıyor zaten bunu.
Tabii öyle olduğu için yapıyor.
Öyle olduk, olduğunu düşündüğü için yapıyor.
Yoksa yoksa zekat alacak durumda olmayana verilmesi olmaz elbette.
Uygun olmaz.
O diyelim ki verdi. Yani ötekilere verirken onu da ayırmak uygun olmayacak ama onu zekata saymamalı.
Onu saymamalı.
Ha, o ona, o, ona hediye olarak verdim.
İhtiyacı olmayanlara verirse hediye.
Yani onu ayırmak hoş olmayacak ötekilerin arasında.
Doğru.
Şu arkadaşlarına veriyorum. Yani senin maddi durumun müsait arkadaş desem de hoş olmayacak. Ona da hediyeten veriyorum yani.
Tamam hocam. Adem Bey'in ikinci sorusu. İçki ya da kumar gibi haramları işleyen kişilere zekat verilir mi?
E, fakirse verilir, e, verilir ama onlara aynı olarak vermeli. Nakdi olarak, e, nakdi olarak verdin adam hemen hemen o işe gider yani.
Gidip içki, kumar harcayacak. Evet, evet.
Öyle değil de aynı olarak yağ veriyorum, makarna veriyorum, gıda veriyorum.
Gıda o şekilde verilebilir.
Evet, doğru.
Mahsur yok dinen. Ee, diğer sorusu, zekat ihtiyacı olan gayrimüslimlere verilir mi?
Verilemez.
Verilemez.
Bu Müslümanın hakkıdır. Gayrimüslime yardım eder miyiz? Ederiz. Hediye verir miyiz? Veririz. Ama zekat veremeyiz. Zekat veremeyiz. Kurban kestik, etinden verir miyiz? Gayrimüslime kurban etinden verir miyiz? Veririz. Veririz ama zekatı veremeyiz. Zekat fakir Müslümanın hakkıdır.
Peki hocam. Son sorusu, kira gelirleri zekata tabi midir diye sormuş.
E, kira gelirim tabii diğer gelirlerim arasında onu da hesap ediyorum. E, ne kadar param var? yüz yirmi bin liram var. yirmi bin lira da e, kiradan geliyor. Etti yüz kırk. E, yüz kırk bin liranın zekatını vermem gerekiyor. Yani kira gelirleri elbette zekata tabidir.
Tabidir diyor. Peki teşekkür ediyoruz hocam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.